Tüm imkan ve kabiliyetimizi, devletimizin tüm gücünü on bir şehrimize depremzede kardeşlerimiz için yeni hikayelerini yazacakları o güçlü şehirler için enerjimizi, motivasyonumuzu hep birlikte seferber ediyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kahramanmaraş'ta yaptığı açıklamada deprem bölgesinde konut çalışmalarının hızla sürdüğünü belirtti. Kurum, her üç depremzededen ikisi evine kavuştu. Yıl sonuna kadar Kahramanmaraş'ta yetmiş dört bin konut ve iş yerini teslim etmiş olacağız, dedi.
altı Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle üç yüz dört bininci konutumuzun anahtarlarını hak sahibi vatandaşlarımıza teslim etmenin mutluluğunu, gururunu orada depremzede kardeşlerimizle birlikte yaşadık. Böylece deprem bölgesindeki konutlarımızın yüzde yetmişini tamamlamış olduk. Bu da her üç hak sahibi depremzede kardeşimizden, vatandaşımızdan ikisinin konutuna, yuvasına kavuştuğunu ifade ediyor. Hep söylediğimiz gibi şu an dünyada değerli arkadaşlar iki yılda üç yüz bin konutu yapıp bitirecek, alnının akıyla teslim edecek Türkiye'den başka bir ülke yoktur. Şu anda saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretebilecek tecrübeye, birikime ve azme sahip Türkiye'den başka bir ülke yoktur. on bir ilimizde evine girmeyen, yuvasına kavuşmayan hiçbir kardeşimizi bırakmamak üzere gece gündüz çalışmaya ve on bir ilimizde dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşımıza yuvalarını teslim etmeye gayret edeceğiz.